AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, il başkanlığında gerçekleşen toplantıda ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne eleştirilerde bulunarak iki tarafı deli kum saatine benzetti. Ayrıca İl Başkanı Talus, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel'in açıklamalarının yetersiz olduğunu söyledi.
Tabii biz Kocaeli'de bunları yaparken, hükümetimiz olarak Türkiye'de bunları yaparken ana muhalefet partisi CHP ne yapıyor? Karıncayla Ağustos böceğin hikayesi neyse bizim de CHP ile hikayemiz o. İki tarafı delinmiş kum saati gibiler. Ne saati gösterebiliyorlar ne kumu. Yolsuzluk, hırsızlık, irtikap nedeniyle sanık olan belediye başkanlarının birbirini nasıl ihbar ettiğini Güney Amerika'daki dizilere benzetiyoruz. Kulaktan kulağa siyasetçilik oynayan Sayın Genel Başkan'ın AK Partimizi kara çalarak bozuk ağzıyla CHP'yi aklamaya çalıştığının farkındayız. Ama bunlar boş çabalar. Sanık başkanın eski genel başkana, yeni genel başkanın sanık başkana çelme takma ve hançerleme işlemlerini ibretle izliyoruz. Mahalle kongrelerinden başlayarak birbirine hakaret eden, yumruklar savuran, bel altı üstü salvolar yapan CHP'leri görünce onlar adına utanıyoruz. Cumhurbaşkanımızı, hukuku, devleti hedef alan, kurumlarımızı itibarsızlaştırmaya çalışan, Türkiye'nin huzurunu bozmaya yönelik boş çağrılarını duyunca kimin adına iş yaptıklarını açıkçası merak ediyoruz.